En son ne zaman ve neden ağladın?
Kadro dışı kaldıktan sonraki zamanda şöyle bir şey oldu. Ben tamamen duygusuyla, şu anda e, duygularıyla konuşan bir insanım. E, hiçbir yazılı metnim veya hiçbir yazılı açıklamam yok. Sadece duygularıyla hareket eden e, bir insanım. Bu yüzden kırmış olduğum insanlar olabilir. E, kırmış olduğum insanlardan gerçekten sizlerin huzurunda özür diliyorum. Ben her zaman söylediğim gibi Fenerbahçe için varım, var oldum. Bundan sonra da Fenerbahçe için var olacağım. Soru almıyorum. Teşekkür ediyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkürler. Aslında böyle sert falan dururum ama çok duygusalım. Mesela sen bana şimdi bir şey anlat, benim gözler dolar yani. Böyle dışarıdan şey dağ gibi dururuz ama hakikaten içim böyle şeydir. İnce bir insanımdır yani, kırılırım. Bu kadro dışı kaldığım zamanlarda işte arıyorlar, soruyorlar beni. İşte nasılsınız, iyi misiniz falan filan. Zeynep'i de arıyorlar. Gece üç dört uyumuyoruz tabii. Neden böyle oldu, niye böyle oldu falan. Çünkü yani böyle bilmediğim bir şeyi yaşayınca, hatan olmadığını bilerek bir şeyi yaşayınca insan soruyor kendisi. Bir belirsizlik kötüdür. Bir de ne yaptığını bilmeden sana verilen hüküm seni üzer. Yani yargılanmak, yani nasıl söyleyeyim sana bir şey. Şimdi ben sana bir şey yapıyorum ama sen ne yaptığını bilmiyorsun. Ben sana mesela sırtımı döndüm gidiyorum ama sen diyorsun lan ben ne yaptım acaba diyorsun. Yani sorarsın yani kendi kendine.
Evet.
Konuşuyoruz Zeynep'le falan. O sırada işte yazanlar oluyor sağ olsunlar, işte nasılsınız falan filan. Birisi mesaj atmış. Zeynep de gece üç buçuk falan böyle duygulandı kızcağız. Ben de onun üstüne onu öyle görünce ben de o zaman ağladım yani. Çünkü niye hani benim eşim niye ağladı yani? Benim eşim niye ağlar? Ben bir şey yaparım da ağlar yani. Başka türlü niye ağlasın benim eşim yani?
Onu üzdüğün için ağladım.
Yani aynen yani. Onu görünce öyle ben de çok etkilendim yani. O var yani en son aldığım zaman.
Çok teşekkürler Volkan Demirel.
Ben teşekkür ederim. Sonu böyle biraz hüzünlü bitti ama.